Merhaba arkadaşlar, Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Dün yeni ürünlerim geldi Sera'dan. Çekim yapacaktım ama maalesef yoğunluktan dolayı fırsatım olmadı. Çekiliş başlattım malum YouTube'da, onunla ilgilendim. Onun videosuyla, yorumlarıyla derken fırsatım olmadı ve bugün gelen ürünlerimi size göstereceğim. Çekilişime bu arada katılanlar katıldı, katılmayanlar için tekrardan duyuruyorum. Hediyem gerçekten çok güzel. Euphorbia süt ağacı vereceğim. İsterseniz yeşil, isterseniz kırmızı trigonasına. Katılın derim, çıkmaz demeyin. Şansınızı deneyin arkadaşlar. Evet, şimdi yeni gelen ürünlerimden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi 45'lik viyollerle geldi. Çok güzel, çok sağlıklılar. Hemen şöyle şuradan. Evet, gördüğünüz gibi Echeveria Victor arkadaşlar. Çok güzel yayılan bir Echeveria. Evet. Bu kırmızı renkli olanlar Echeveria Serena. Renk olarak muhteşem. Yapraklarımızı değerlendiriyoruz biliyorsunuz. Atmıyoruz. Bu arkadaşı çok bilemedim. Yani bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Pofidik diyelim. Bu gördüğünüz seri Echeveria Agave gillerden. Bu şekilde. Bu Echeveria Set Oliver. Çok güzel kırmızı renkler alıyor yaprak kenarları. Evet, bayağı bir Crassula Spring Team'e gelmiş. Çok güzel çiçek açar biliyorsunuz. Evet, benim çok aramın iyi olmadığı, çok <laughs> fazla sevemediğim kaktüs türü Litops. Taş kaktüslerimiz gelmiş arkadaşlar. 5,5'luk saksıda. Gerçekten çok sevenleri var ama ben bir yıldızım barışmadı bununla. Nedendir bilmiyorum. Bilmiyorum, sevemedim arkadaşlar ama çok da güzel yani Allah için. <laughs> Ama biz elektrik alamıyoruz bu arkadaşla. Evet, bu şekilde minik krasulalar gelmiş. İsmini bilmiyorum yine, alt ismini. Hepsini öğrenmem mümkün değil tabii ki de isim olarak arkadaşlar. O kadar geniş aile ki. Evet, bu şekilde yine bir ekveryalarımız var. Yine bunların da alt ismini bilmiyorum. Ama çok güzel gözüküyorlar. Evet, bu viyolde şöyle zarar vermeden minik sedumlarımız, kırmızı olanlar.
Evet, bunlar litlegem arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şöyle bırakayım ben. Zarar vermek istemiyorum. Heh. Bu şekilde yine ekveriyalarımız var. Ekveria latte sanki ama emin değilim. Çok güzel gözüküyor yine. Şu tarafa geçeyim. Ekveria Lola. Variegatasını da istedim Sera'dan bundan arkadaşlar. 8-10 tane kadar. Akşam gördüm, çok hoşuma gitti. 9'luk saksılarda. Hovartiyalarımız var. Özel bir hovartiya. Bir tanesini kendime ayırıyorum. Bir tanesini sattım. 4 tane gelmiş. 2 tanesi satışta. İlgilenen arkadaşlar Instagram hesabım Sukuley. Facebook hesabım Leyla Gürsoy parantez Zehra. Ve Kaktüs Sukulent ve Çiçek Çılgınları grubundan Facebook üzerinden benimle iletişime geçebilirler. Evet, bu şekilde graptolar var. Yapraktan üretim. Petalum paraguayense mi diyeceğim ama çok benzetemedim. Evet. Bu şekilde saksıda Grapto Francesca Baldi var arkadaşlar. Çok güzel, dolu dolu gördüğünüz gibi saksılarda. Yapraktan üretim yine. Gördüğünüz gibi çok güzel. Evet. Sedeveria Letiza'mız var. Yine yapraktan üretim. Bu şekilde dolu dolu. Sedum bronzemiz var. Çok güzel renk almış. Kıpkırmızı gördüğünüz gibi çok güzel yine arkadaşlar. Evet, kışlık ceketleri çektik. Çok soğuk hava. Graptopetalum paraguayense'miz var. Bu şekilde dolu dolu satabilirsem bu şekilde dolu dolu satacağım. Keşke yer sorunum olmasaydı da hepsini tek tek saksılara bölseydim de satsaydım ama maalesef yer sorunum var. Evet, bunlar dünkü gelen ürünlerim arkadaşlar. Nereden iletişime geçeceğinizi söyledim. Şöyle bir göstermek istedim, tanıtmak istedim size. Bu kadar. Kısa bir çekim yine. Teşekkür ediyorum. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.